Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, seri şu Lego Fortnite. Basit. Hemen şey bir dans edeceğim. Hey! Evet arkadaşlar, eğer ikna edebilirsem Efe'yi de. Bir dakika. Üzgünüm. Ha. Tatlışım benim. Ana! Tatlış seni. Çok üzgünüm kanka ya. Çok üzgünüm. Harbi üzgünüm ya. Ah. Balkabağı, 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 balkabağı. Şöyle ağaçı da kıralım. Ağaç güzel. Önemli yani. Şöyle her şeyi kıralım. Merhaba. Çok üzgünüm. Kaçarsan ama keserim. Kaçma dedim. Nasıl? Kaçma dedim ama. Yoksa hayatta kalacaktı. Neymiş bu? Üretim tezgahı üret. Bilmem ne, bilmem ne. İntikamcı canısı. Aa, tekrar merhaba, merhaba. Ben bunu neden boşu boşuna yedim ya? Ha, açlık barı, açlık barı. Psifik gezgin, merhaba. Şu örümceklerden daha dost canlısı biriyle tanışmak güzel, teşekkürler. Ben psişik gezgin, fırtınalardan korunabileceğim bir yer bulmak için buraya geldim. Hayatta kalacaksak aletlere ve silahlara ihtiyacımız olacak. Onları yapabilmek için bir üretim tezgahına ihtiyacımız. Yapın. İnşa menüsüne, yani yuvarlığa basarak keşfettiğin tüm yapı tariflerini görebilirsin. İyi güzel. Yapın siz bana. Devam edin. Bir üretim tezgahı yapmak için yeterli ya da normal. İyi güzel var ya biraz. Muhtemelen bir yatak üretmeli ve kendini atamalısın. Eğer bir vahşi veya başka bir yaratık parçalarını dağıtırsa orada yeniden doğabilirsin. Teşekkürler efendim. Aa, direkt ahududu toplayabiliyormuşuz. Neyse alalım. Ahududu ve sonrasında da tabii ki sarmaşık. Odun, granit.
Evi kırayım mı lan? Aa, evi kırayım. Ev değilmiş bu. Neyse vallahi basayım. Üretim tezgahı. Tamam abi, güzel bir yere kuralım. Nasıl iş yapıyoruz? Sıra 2, tamam. Şu iğrenç kadın kuleleri gördün mü? Hayır, görmedim. Onları araştırmak için yardıma ihtiyacım var. Tamam, yanındaki de var. Var mısın? Hayır, yokum. Pala. Vay. Kabza boş diyor, bıçak boş diyor. Kabzayı nasıl yapacağız lan? Can tılsımı, meşale, meşale. Herhangi bir odun. Tamam, baş, bir de sap. Ürettim gitti. Ahşap balta. Kabza, kabzayı nereye yapacağız? Don, tamam. İp. İp yapamam abi. O yok işte bize. Tamam neyse. Nerede benim şeyim? İyi güzel, burada. Onu yumurtanın yerine koyacağım. Yumurta güzel. Pislik gezgin. Seninle gel dans edelim. Yey, bu da benimle yapıyor. Neyse tamam. Meşale üret, günü aç. Ne oldu? Merhaba, evet merhaba yetişemiz. Hasar yemiyordur değil mi lan o? Aa, ateş söndür. Yanıyordum ya. Canımın çeyreği gitti. Oo güzel lan, hızlı. Şuradan ahududuları toplayalım. Bak bu büyük odun. Bu odundan iyi güzel şeyler çıkar yani. Çıplak elle kırmayı deneyeyim. Lan ben neden boş yere giriyorum? Hayır yeme. Neyse hadi yumurtayım. Evet vuramıyorum. Ondan dolayı işte bunu abandım. O ne? Öz. Öz ne işe yarıyor lan? Öz ne? Ne işe yarıyor? Yeniyor mu ne? Harbi orada öz ne lan? Neyse harita. Günlük. Tamam. Meşale üret diyor. Tamam neyse meşale üretelim.
Bundan da güzel odun gelir ha. İyi güzel, toplamda 22 adet. Oo, ipek ve çıkrık. Çıkrık mı? Ya dejavu yaşatıyor bu bana ya. Köy meydanını görüntüle. Tamam, meşale üret. Bir yaz ortaya. Meşale. Tamam, meşale üretelim hadi. Madem o kadar ısrar ediyorlar. Ha, ben harbi şuraya bir yatak koyayım ya. Uyumam lazım harbi. Koydum yatağıma. Uyu. Ben kendime atıyorum. Sabaha kadar uyuyalım. Hadi bakalım. Evet, ne kadar da güzel bir gün. Kankalarımla dans ederek başlamak istiyorum yine. Hey. Benimle dans edecek yok mu? Hadi ama intikam Johnny'si. Ne yapıyorsun lan sen orada? Ting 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 ting. Ne yapıyorsun sen orada? Neyse tamam, hadi onu. Üret. Evet, meşale yaptım. Uuu, değil mi? Bence de uuu. Tamam, evet. Tamam, bunu yükselteceğiz sanırım. Köyü geliştir. Ne değişti şimdi? Ne değişti harbi yani şimdi? Bunlar ne lan, güzelmiş ha. Bak mimariler falan filan diye. Şıklık kale de mile de açıldı diyorlar da. Mesela bak, kereste kesici. Önemli bir şeye benzettim ben. Harita işareti. Önemli. Şuraya koyalım. Renk. Şaka yapmıştım arkadaşlar. Kırmızı asil güzel bir renk. Simgemiz de bu olsun. Yok, bu güzel. Ha evet, ev. Evet. Konumumuz gözüküyor işte bu şekilde. İyi güzel. Orası iyi. İyi güzel, şey mekaniği getirmemişler. Neyse bir dakika. 3 kere kaçın. Nasıl kaçacağım? Neyden kaçacağım lan? Merhaba Pasifik gelin, ne oldu? Bir ahududu ye. Tamam, yiyeyim. Yedim. Aynen, işlenmemiş kaynakları rafine edilmiş malzemeleri dönüştürebilir. Odunlarını kalası çevirebilirsin daha. Bir kereste kesici inşa et. Ama yani ana yani 40 tane odun istiyor ya.
Bu öz harbi ne işe yarıyor ya? Oo bak direkt şey attım. Kritik vurdum ha. Fitilli var. Ne işe yarayacak lan, mımmış mımmış. Bir dakika, ben bunu tekrardan kırabiliyor mu? Harbi kırdı. İyi güzel lan. Bir dakika, bunu da kıracağım. Aa, etinden kemiğinden yararlanıyoruz lan harbi. Merhaba süt. Neyim benim? Aa, süt verdi, iyi güzel. Üzgünüm. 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 Aa, bunu yapmak zorundaydım inek. Üzgünüm ama gel buraya inek. Üzgünüm. Üzgünüm. Evet arkadaşlar, ineği öldürdük. Üzüldüm. Yalnız bir şey diyeceğim, bundan harbi çok iyi loot gelecek he. Yarım kilo yani. Evet, yarım kilo dedik. Ama yine 10 tane verdi. Yine fazla yani. Bakalım burada ne var? Koyuncuk. Bize yün verecek değil mi? Aynen yün verdi. Tekrar sevsen tekrar verir misin? Niye vermiyorsun lan sen? Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun lan? Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun lan tekrar? Var ya, bunların yani gözünün önünde ölmesi üzücü bir şey. Geldim efendim. Bir dakika, normal koşunca da aynı zıplarız. Yo. Daha güçlü zıplıyorum. Geldim. Geldim beyler. Yey, 3 kişi. <laughs> Ya niye yapmıyorsunuz ya benle? Ay. Canım acıdı. Neyse, ben ne yapacaktım? Ha, hatırladım. Evet işte buraya kereste kesici falan yapacaktım. Selam dostum, selam selam, sana selam. Şuraya koydum gitti. Kereste kesici kullan. Aa, şef şoför bir tane yapak. Bir tane yapak la. Aa, bize bir tane yetmeyecek. Şuradan odun toplayabiliyormuşuz lan. Bir dakika, bu ne lan?
Ahşap kasa. Ne işe yarayacak ki? 4 adet odun. Bunlar da odundur değil mi? Ben odun olarak alıyorum bunları da. Odundur, odundur. Yalnız oradan onlar torba mı ya? Hemen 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 hemen. Şu torba mı? Ne bilmiyorum ama onları almalıyım. Kalas geldi. Ve duvar montesi geldi. Neyse alalım abi onu. Kalas. Haydi bakalım. Ne veriyordu? Balta, pala, mala. Kazma, balık oltası, mızrak, kılıç, ahşap kalkan. Cantası mı, meşale. Ama ben şunu merak ediyorum. İşlenmiş malzemeleri iyileştiren de açlığı azaltan yiyecekleri. Köyünde taş. Bir dakika, biz çıkrık yapmadık. Yani biz çıkrık yapmalıyız. 8 kalas, 5 ahşap sopa, 15 odun. Tanesinden bir tane geliyorsa bir dakika. Bir dakika, yanlışlıkla şeye bastım. 8 yok. 3 insek. Şimdi toplamda kaç yapıyor? 28'den 3 çıkartırsak 25 oduna ihtiyacım var. Bir dakika. Burada odunlar var, kalaslar var. Tamam, 8. Nasıl tutturduysak o aradaki tutturmuşuz ha. Neyse evet. 19 tane ben düz yuvarlayayım. 20 adet falan. Hadi bakalım. Yalnız bir dakika, balta kırılacak, balta kırılacak, balta kırılacak. Şuna dayansın, güzel. Ne kadar değerli? 9 odun. Ulan bunu da kıramıyoruz ki arkadaş. Ana hayır lan, onu kırmayacağım. Ha, bunu kıracağım. Bunlardan da 5 mi? 5 odun geliyorsa abi ben bunlardan kırarım ha. Yok lan, bir tane veriyormuş.
Bunlar ne, bal kabağı? İyi güzel bal kabağıymış. Ben bunları yabancı bitkiler falan sandıydım. Direkt tekledi lan. İyi güzel ha. Neyse evet, haydi bakalım. 20 oldu mu? 21'e çıktı hatta. 20 de değil, 21. İyi güzel ha. İyi güzel, tamam dediğim gibi. Kaç tane lazım bunlardan? 4 tane. Bir dakika, yalnız orada bir şey vardı. Bunlar bizi pinyatalara götürecek biliyorum. Daha önce oynamıştım çünkü bunlar bizi pinyataya götürecek. Ha burada. Evet. Ya. Allah. Allah. Ben kendim nasıl? Ha kaçın. Allah gittim. Hadi tekrar ayağa kalkın. Tamam. Hemen ayağa tekrardan kalkalım. Tedbiri bırakma bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Aa, geri uyandım. Kankalar. Kankalar neredesiniz? Çocuklar nerede? Çıkrık. Blaps. Çıkrık. Evet işte bu. Büzme ipi. Üretim malzemesi ipleri eğilerek elde edilir. Ne işe yarayacak ki? İpek iplik. Yün iplik. Tamam neyse. Abi kaç tane? Verelim hepsini gitsin. Merhaba merhaba. Gel lan seni.
Benim o ses neydi? O ses neydi lan? Aa, keserim bak. Pala yapacağız. Kazma yapacağız. Odun. Ahşap sopa. Herhangi bir pençe. İki tane ahşap sopa lazımmış. Kalas. Herhangi bir kabak. Boşver. Mızrak. Kurt pençesi. Kaynak maynak var yak. Ben balta yapayım. 3 odun. Evet. <laughs> 3 kere kaçın dedi. Binalar ve dekorasyonlar eklemek için köyüne. Tamam neyse baş. Taş kazıp çıkartmanın bir yolunu arıyordum. Evet 3 tane şeye ihtiyacım var. Bu kötü. Bir dakika, bu ne? Otobüs istasyonu mu? Allah korktum. Lan. Bir dakika. Ne? Umut. Sen bir görev var mısın? Farklı türden bir macera arıyorsan savaş otobüsü yeni bir rotaya gidiyor. Ablam şu an olmaz. Ama seni bizim konuya getireyim. Merhaba. Hayır. İyi. İyi bana ne? İyi. İyi. Tamam lazım konuşma lan. O kadar şey yapmış bir yere. Ha. Değil mi? Değil mi? Bence de aynen. Lan. Oyunun. Gel seninle dans edelim. Hey. Neyse hadi benim gitmem lazım. Evet vuramadık. Bunlar minike benziyor. Bunlar da yok ki arkadaş. Gidelim bakalım.
Evet, çok sıkıldım. Kullanıp hemen şunları da alalım. Allah. Ya bak sürekli unutup unutup vuruyorum ya. Laps. Evet, ben hemen kendimi bir öldüreyim o zaman. Evet, kırıldım. Neyse, evet. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. O arada kulaklıkla dinliyorsanız az sonraki 5 saniyeyi dinlememenizi tavsiye ederim. Görüşürüz arkadaşlar.